Genelde aileleriyle birlikte piknik yapmayı tercih eden insanların gerçekten bulunup hoş bir vakit geçirebileceği güzel bir alan. Şimdi yavaş yavaş göle doğru ilerlerken sizi manzarayı baş başa bırakıyoruz. Birazdan aracımızdan inerek gölün kıyısına doğru hep birlikte ilerleyip Aygır Gölü'nü sizlere daha iyi gösterebilmek için güzel görüntüler almayı planlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş Aygır Gölü'ne doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Aygır Gölü'ne durduk. Şimdi aşağıya inip size Aygır Gölü'nü göstereceğiz.
Süphan Dağı şu an gözükmüyor. Tepenin arkasında kaldı arkadaşlar. Biz yavaş yavaş suya doğru ineceğiz. Orada balık tutan birkaç arkadaşımız var. Yanlarına gidip soralım bakalım. Burada hangi cins balıklar çıkıyormuş? Balık avı yapmayı seven olursa burayı tavsiye edebiliriz size. İlk önce bir soralım bakalım. Rastgele. Nasıl, balık çıkıyor mu?
Vallahi daha bismillahirrahmanirrahim bugün yeni geldim.
Siz ilk defa mı burada balık tutuyorsunuz?
İlk defa.
Anladım. Bol şanslar.
Teşekkür ederim.
Bol şans sana. Kolay gelsin. Rastgele ustam. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor balık?
Yeni başladık bakalım.
Yeni mi başladın? Hangi cins balık çıkıyor buradan?
Sazan, alabalık.
Sazan ve alabalık çıkıyor. Evet değerli dostlar. Balık sporuyla uğraşmak isteyen arkadaşlar Aygır Gölü'nde sazan ve alabalık cinsi balıklar çıkıyormuş. Burada gerçekten çok güzel bir manzara var. Balık tutan arkadaşlarımız burada balıkların iri olduğundan bahsediyorlar. 6 kiloya yakın balık, en düşük kilosu en düşük balık cinsi sazan varmış. Gerçekten suyu da gördüğünüz gibi çok berrak. Bu ortamda da balığın büyümesi gayet normal arkadaşlar. Karşıda piknik alanları mevcut olup bu şekilde şirin bir göl arkadaşlar.
Dediğimiz gibi Doğu ve Güney Anadolu'ya yolu düşen arkadaşları Süphan Dağı eteklerindeki bu gölü ziyaret etmelerini tavsiye ederiz. Evet, sizleri şimdi göl manzarasıyla baş başa bırakmaktayız. Şu an gölü görüyorsunuz. Evet, sol tarafta balık tutan arkadaşlarımız sanırım balık yakaladılar. Hemen yanlarına doğru gidip bir görüşelim. Bakalım hangi cins balık yakalamışlar. Cinsine çıkartma abi de video alalım.
Abi
Alabalık mı?
Sazan bu.
Evet arkadaşlar. Daha deminki göstermiş olduğumuz kardeşlerimiz ağ vasıtasıyla 2 adet sazan balığı tutmuş durumda.
Ben tutmuşum.
Gerçekten çok güzel gözüküyor balıklar.
Çekin beni. <laughs>
Bayağı da iri, yani insanı tutmaya daha çok heveslendiriyor.
Daha...
Şimdi kardeşimize dönelim. Nasıl balık tutmak?
Evet, çok iyi. Siz nasılsınız?
Ne diyorsun seni izleyenlere? Buraya gelmelerini tavsiye eder misin?
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız bu şekilde.
Gölgen düşüyor.
İnşallah devamı gelecek diyoruz arkadaşlar.
Hocam size
Çekek. Allah Allah.
Hocam
Ha?
Değil ha.
Bak biraz şey. Ondan sonra şimdi başlatmaz mı?
Buralarınız güzelmiş ya. Şeyde mi? Adilcevaz'dan mı?
Adilcevaz.
Ne?
Çektim mi onu? Kendi orkanı çek yalnız.
İyiymiş ya, iri balık.
Dur bak daha giderken haftaydı geldi arkadaş.
Kırmızıyla. Biz de haftaya gelelim ya. Hava bozmazsa.
Hava bozmasa şu anda en güzel dönem.
Çok iyi ya. Kardeşimiz şimdi ağını yeniden çekiyor. Bakalım nasibinde var mı? Evet, bu sefer ağ boş geldi. Tabii dediğimiz gibi bu iş biraz nasip işi ama Aygır Gölü'nde balık gerçekten bol olduğu şekilde arkadaşlarımız söylüyor.
Biraz
Balık sporunu seven arkadaşlarımız da buraya gelmesi yönünde tavsiyelerde bulunuyoruz biz de. Evet. Biz göl manzarasını seyrederken, evet, sağ taraftaki arkadaşımız da sanırım bir balık tuttu. Hemen yanına gidiyoruz. Bugün gerçekten şanslı bir gün. Balıklar çok çabuk yakalanıyor ağlara. Şimdi yanlarına gidelim.
Evet arkadaşlar, bir ağda gördüğünüz gibi irili ufaklı 4 adet balık geldi. Gerçekten bereketli bir su. Yani çok fazla vakit kaybetmeden balıklar ağa dolaşıyor.
Götüm benimkiler bana.
Bereketli bir su olduğunu yeniden söylemek isteriz.
Arda saçımda yüzüyor.
Evet değerli takipçilerimiz, artık dönüş yoluna geçmiş bulunmaktayız. Balık tutan insanları sizler de gördünüz. Gerçekten keyif verici bir organizasyondu. Dönüş yolunda sol tarafta Van Gölü gözükmekte. Arka tarafımızda Süphan Dağı kaldı. Gerçekten giderken gördüğümüz manzara kadar güzel bir manzara var dönüş yolumuzda da. Bulutları görüyorsunuz. Ne kadar homojen olarak hoş bir görüntü sunmakta. Yolumuza devam ederken buraya gelmek isteyen arkadaşlarımız için de birkaç bilgi verelim. Burası Van ve Bitlis arasında yol üzerinde Bitlis'e 130, Van'a 150 kilometre mesafede bulunan Adilcevaz ilçesine 8 kilometre uzaklıkta bulunan bir yer. Yol ayrımından sonra yaklaşık 7 kilometre asfaltı çok düzgün olan bir yoldan devam ederek buraya ulaşabilirsiniz. Biz balık tutan arkadaşlarımızdan öğrendiğimiz bilgiye göre volkanik patlamalar sonucu oluşan bu gölün derinliği bilinmemekte ve içerisinde akarsu mevcut olduğundan dolayı çok fazla balığa ev sahipliği yaptığı bize söylenmiştir. Bu sebepten dolayı da bu suyun gerçekten çok gizemli taraflarını bizler de sizler gibi öğrenmiş bulunmaktayız. Sizlere rehberlik etmekten mutluyuz arkadaşlar. Umarım bu videomuzu izledikten sonra sizler de burayı gelip görme fırsatına erişirsiniz. Bizler sizlere bu tip güzel yerleri tanıtmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.